Kahvaltıda mantı ya da sarımsaklı sirkeli balık yer miydiniz? Ben tüketmesem de Fatih Sultan Mehmet'in sevdiği yiyecekler arasındaydı. Peki günümüzdeki kahvaltı anlayışı Türklerde ne zaman gelişti? 19. yüzyıla gelene kadar bugünkü manasıyla bir kahvaltı anlayışı yoktu. Biri kuşluk, diğeri ise akşam yemeği olmak üzere iki öğün yenirdi. Ancak kuşluk yemeği günümüzdeki kahvaltıdan farklıydı. Saat 10 ile 12 arasında etten çorbaya kadar tok tutan besinler tüketilirdi. Kahvenin ülkemizde yaygınlaşmasından sonra yeni alışkanlıklar ortaya çıktı. Sabahın erken saatlerinde kahve içmeden önce peynir, bal, reçel gibi yiyecekler yenir, sonra kahve faslına geçilirdi. Modern zamanda çalışma düzeni farklılaşınca yemek saatleri de değişti. Kuşluk yemeği yerini kahvaltıya bıraktı. Ki bizim için kahvaltı peynir zeytinden ibaret değil. Sevdiklerimizle yaptığımız o uzun sohbet ortamının samimiyetinden oluşur. Cemal Süreyya'nın da dediği gibi kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı.